Akşat'ı düşünmeyi bir an önce bırakmam lazım. Onu düşünemem artık, olmaz. Bu dansı kimsenin yardımı olmadan ezberleyebilirim. Sadece odaklanmam lazım. Yalnız olduğuma göre kendi başımın çaresine bakmayı öğreneceğim.
Ben Antara Cindal'ım, Akşat Cindal'ın karısı. Burası benim evim. Bu evde ne istersem yapmaya hakkım var.
Sana güvenmekte hata etmişim. Seni arkadaşım olarak görmem de benim için hataydı.
Guddan, kaybedeceğin alnına yazılmış.
Sana aşık olmam da benim hatamdı. Antara ile evleneceğim. Ve Antara benim karım olacak. O benim gerçek aşkım olacak.
Akşat'a olan aşkınla gurur duymuyor muydun? Senin gururun benim nefretime yenik düştü.
Her düştüğümde bana yardım etmene gerek yok, tamam mı Akşat? Yeter. Ben bu halde gayet iyiyim.
Cam kırıklarına basarak canını yakabilirdin.
Canımı yaksaydım da bu benim sorunum olurdu Akşat, tamam mı? Yani kendini bu işe karıştırmana hiç gerek yok.
Guddan, bana karşı olan öfkeni kusmak istiyorsan anlarım. Ama kendini böyle zorlayarak canını incitme. Ben seni dinlemeye her zaman hazırım. Aklından ne geçiyorsa söyle.
Sana söyleyecek hiçbir şeyim yok Akşat. Bizim aramızda bir şey kalmadı artık. Bu yüzden sana söylemem gereken bir şey yok. Ve evet, içim öfke dolu. O yüzden sinirimi böyle çıkartmak istiyorum. Nasıl geliyor kulağa Akşat? Sanırım hafızan o kadar da iyi değil ve bana karşı olan haklarını kaybettiğini unutup duruyorsun herhalde. Sinirimi kimden çıkartacağımı seçme hakkın yok, bunu unutma sakın. Sana karşı ne sevgi ne de öfke hissediyorum. Öyle bir boşluk hissi var sadece.
Guddan, sen...
Lütfen Akşat.
Bunu unutsam iyi olur. Dansıma çalışmalıyım. Yarın yarışma var ve ben de Antara'ya karşı kaybetmek istemiyorum. Antara'yı yenmeli ve ilgisini Bay Honda'nın üzerine çekmem gerekiyor. Sen de planımızı bozma. Başarılı olmamız gerekiyor, anlıyor musun beni? O yüzden gidip hazırlanacağım, yeter.
İkimiz de birbirimize karşı olan haklarımızı kaybetmedik Guddan. Kendine kızma. Lütfen bunu yapma. Kendine kızma hakkın olduğu gibi bana da kızmaya hakkın var.
Seni seviyordum ve artık sevmiyorum Akşat. Konu birbirimize karşı olan haklarımızsa ikimiz de o hakları kaybettik.
Akşat nereye gitti? Onu neden hiçbir yerde bulamıyorum?
Bana dilediğin kadar yalan söyleyebilirsin. Ama göz bebeklerinin içinde bana olan sevgini görebiliyorum. Birbirimize karşı olan hislerimiz bu şarkıda gizli. İkimiz de aynı şeyi hissediyoruz.
Ben oyuncuyum Akşat. Rol yapmada çok iyiyim biliyorsun. Sana yanlış umut vermek istemiyorum, anlasana lütfen. Kendimi yarınki yarışma için hazırlıyordum sadece. Yani o kadar. Neyse, yardımın için sağ ol ama artık gitsen iyi olur.
Tamam.
Bir dakika. Sen yine zavallı rolüne bürünüp duygusallığına başlamadan bir şeylere açıklık getirmek istiyorum Antara. Bak, ben Akşat'la ilgilenmiyorum artık, anlaman lazım. Ona karşı hislerim yok. Yarın senin törenin var diye hazırlık yapıyordum, o kadar. O yüzden lütfen yanlış anlama, olur mu? Törende benimle dans etmeye iznim var diye biliyorum. O yüzden hazırlanıyordum. Başka hiçbir şey yok.
Ne hissettiğini hiçbirimiz umursamıyoruz. Özellikle de ben. Açıkçası ben törenimin bir parçası olmanı da istemiyorum senden. Değil mi Antara?
Bir dakika. Beni böyle ezip geçebileceğini falan mı zannettin, anlayamadım. Sen evlenene kadar bu evde kalmamı istemiştin. Ben de karşılığını ödemeliyim, değil mi? Neden sizin için dans etmeyeyim ki şimdi, anlayamadım. Ve neden kendini bu kadar önemli biri olarak görüyorsun Akşat? Bunu senin için yapmıyorum yani. Yarın özel biri için dans edeceğim, o kadar.
Gerçekten. Kimmiş o özel kişi?
Dostun Bay Honda. Bunların hepsi onun için.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.